Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Suat Kayapınar. Sizlere skolyoz yani omurga eğriliğinin nasıl düzeltileceğini göstereceğim. Bunun için dört farklı egzersizim var. Bu egzersizleri yapmadan önce ısınma hareketlerimize başlayalım. Isınma hareketlerimizi ilk olarak omuz çevirme. Omuz çevirmeyi yirmi defa yapıyoruz.
Not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen.
Şimdi omuz çevirme bitti. Omuz çevirme bitti. Bittikten sonra yana açılma egzersizlerimizi yapıyoruz. Bunu da yirmi defa tekrarlıyoruz.
Winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot.
Bunu da yirmi defa tekrarladıktan sonra dört farklı egzersizimize geçebiliriz. Bu egzersizlerin hepsini dumbbell yapacağız. Dumbbell'ınız yoksa eğer kola şişesi kullanabilirsiniz, İçini su doldurup, ama dumbbell kullansanız daha iyi sonuç verir. İlk olarak yapacağımız egzersiz, dumbbell'ı aşağı çıkarıp yukarı götürüyoruz. Aşağı çıkarıp yukarı götürüyoruz. Bunu kırk defa yapıyoruz.
Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting.
Evet arkadaşlar, şimdi kırk defa yaptık. Şimdi ikinci egzersizimize geçiyoruz. Dumbbell'la yan çevirme.
Millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah,
Evet arkadaşlar, bunu da kırk defa yaptık. Şimdi üçüncü egzersiz olan göğüs yana göğüs sağ hareketimizi uyguluyoruz, yani sağ sol yapıyoruz.
In the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer bu gibi videoların daha fazla gelmesini isterseniz aşağıdan linke tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Bu videoya bin like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek.